Nasıl giriş ama? Harika gidiyoruz, harika gidiyoruz. Bugün cumartesi. En son ne yapmıştık? Yerleri bitirdik, yerleri düzelttik. Bir de şu yukarının izolasyonunu yaptık. Buralar tamam. Bugün elektrik işi var ama elektrik işi dediğime bakma canım. Ya işte böyle kabloları çekip oraları köşeleri bırakıp kablo bağıyla onları bağlayacağım oralara ki her yerde bir tane elektrik çıkışım olsun. En azından işte ne bileyim aletleri maletleri bağlarım. Geçen hafta ne yaptım? Geçen hafta çadırın diğer tarafını temizledim. Gel sana göstereyim orayı. Buralarda hep böyle sarmaşıklar marmaşıklar falan vardı. Onları temizledim. Ee, hepsi burada zaten duruyor. Kurusun, onları alırız daha sonra. Bugün arabaları temizleyeceğiz. Elektrikleri yapacağız. Arabaları içeriye alacağız. Daha sonra yapmam gereken şey bu hafta içi e, bu yürüyen barı bitirmem gerekiyor. Ama bitirmem gerekiyor derken birçok iş var yürüyen barın içerisinde. Onları yapmam gerekiyor. Onları da sizinle paylaşırım. Ondan sonra barı bitirdiğimiz zaman şuna başlayacağız. Canım. Bak, görüyorum, takip ediyorum seni. Paylaşımlarımı beğenip yorum yapmıyorsun. Beni takip etmiyorsun. Bak, kalbimi kırıyorsun. Kalbim de şurada. Görüşürüz. Bana şans dile.